Ay ışığı pencereden girende, Senden yana hayal kurmak ne güzel, Ya bir otobüste, Ya bir trende, Gurbet elden sana varmak ne güzel, Aşkın mayasını senden alıp da, Şekillendim sevdadenin kalıpta, Evinizin kapısını çalıp da ilk çıkandan seni sormak ne güzel. İlk çıkandan seni sormak ne güzel. Umudu yoksula bol verir kuda. Bin tohuma can var bir damla da. Gerek uyanık ol, gerek uykuda. Benden bakıp seni görmek ne güzel ne güzel. Kurumadan daha yolculuk teri, Gel diye yanına çağırsan beni, Bırakıp bir yana gamı kederi, Doya doya seni sarmak ne güzel. deyince anlattığı her şeydir. Öldürdükçe tadı gelen bir şeydir. Azrail'le can vermesi zor şeydir. Sen istersen sana varmak ne güzel. Sen istersen sana varmak ne güzel.